Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün yine kardeşimin hesabındayız. Onun hesabına şöyle güzel bir elmas harcama sizlerle beraber yapacağız. Evet, ilk öncelikle şöyle bir yükleme etkinliğinden başlayalım arkadaşlar. Direkt şu yükleme etkinliğindeki şu parçalarımızı bir toplayalım. Hemen şöyle hızlı hızlı şu parçaları bir alalım. Zaten sonra kitapları yükseltmek için de parçaları kullanacağız. Buradaki yükleme etkinliğinden de şöyle bir 1000 elmasımız daha var. Onu da alalım. Şu an hesabımızda 2950 elmasımız oldu. Şimdi arkadaşlar elmas harcamasına geçmeden önce bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsan 2 saniyeni ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsin. Evet, hemen şöyle bir ilk olarak laboratuvardan kitaba geçelim. Mesela burada Paradox kitabımız var. Direkt Paradox kitabına geçtiğimizde ise arkadaşlar 85 parçamız var. O zaman şuradan itibaren şöyle bir açalım. Evet, el bombamızı aldık. Çantayı da açalım. Evet, şimdi kaç parçamız eksik buna? Evet. Bunu açmak için 35 parçamız eksik. Sonra buna geleceğiz arkadaşlar. Şimdi şu şans otomatına bir girelim. İlk öncelikle buradaki etkinliğe elmas harcayacağız. Buradan bir tane groza çıkaracağız ama onun öncesinde şu boya pesimizi alacağız. Evet, hemen şöyle direkt 10+1 çevirmelilikten başlayalım. Umarım uygun fiyata boya pesi verir ya da direkt boya pes Premium Plus atar diyelim. Çünkü bize en sonunda bir boya pes Premium Plus atmıştı kendi şahsi hesabımıza. Yani. İyi değil ama kötü olduğu da söylenemez. Zaten etkinliğimizin de son 4 saati kalmış. Yani son saatlerinde de yap şöyle güzel bir kıyak bize Garena. Direkt şuradan bir boya pes Premium Plus'ı ver. Sevindir bizi be. Sevindir bizi. Evet, şu anda 3. çevirmemiz. Sahneye geçtik. Oo. 10 tanesini bildi, bir tanesini üçlü attı. Yani sahneye geçmeseydik daha hayırlı olacak gibiydi. Bakalım arkadaşlar, şimdi bu 5. çevirmemize 400 elmasa yakın bir elmas miktarı yapıyor. Bakalım hangisi daha karlı olacak. Yani buradan Boya Pes Premium Plus atarsak çok karlı oluruz da aksi takdirde burası normal aşmaya göre bir tık daha zararlı oluyor. Ama bize de Boya Pes Premium Plus'ı atmayacak gibi gözüküyor.
Evet, 88 parçamız olmuş. Daha 2400 elmasımız var. Sahneyi geç. Tamam. Bu çevirmeyi bitiriyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle takas kısmından 115 parça bu boya pesimizi bir alalım. Şimdi gelelim buraya arkadaşlar. Buraya öyle fazla basmayacağım. Sadece 10 artı 1 basacağım. Buradan güzel bir ödül verirse verir. Vermesi de olan parçalarımızla da bir şeyler almaya çalışırız. Ama yüksek hissediyorum. Buradan güzel bir ödül çıkaracağım. Bu 10 artı 1 çevirmeyle. Hadi. Bence bu gidişatla çıkartamayacağız gibi gözüküyor. Evet. 30 parçamız var. Şimdi 30 parça ne alabiliriz? Şu avatar alabiliriz. Hatta ben şöyle bir 35 parça yapayım. Orada güzel bir söf tahtası vardı. O söf tahtasını alırız. Tekli tekli veriyor maşallah. Hı. Evet bak. Bu gök tahtası bence gayet güzel yani söf tahtası. Hemen bunu bir takaslayalım. Tamam. Şimdi gelelim arkadaşlar bu Evo kasasına. Şimdi bu Evo kasasına 1500 elmasla bir Evo çıkarmaya çalışacağız. Hadi lan. Başarım geldi, bir Evo'yu çıkardık direkt. 10 artı 1 çevirmeyle bir Evo'yu çıkardık. Hangisini verdi? Yani ya pompalı ya da bu ana silahlardan bir tanesini verdi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Groza'yı çıkardık. Harbiden güzel. O zaman ben bu hesaba bir tane daha Evo silah çıkartırım. Yani bu denli şanslıydık. Yani ilk 10 artı 1 çeviri bir silah verdiyse ben buraya bir Evo silah için daha basarım. Yani 1600 elmasımız var. Son 100 elmasımız kaldığında bize bir Evo silah vermesi gerekecek. İnşallah Groza'da olduğu gibi hemen önden bir tane daha silah atar bize. Evet, şu an düz hesap 1000 elmasımız var. Yok, vermedi bunda. Yani şansımızı biraz zorluyoruz. O zaman şöyle bir 10 artı 1 çevirme daha yapalım. Yani buna beraber 900 elmas harcamış olduk. Bakalım. Yani buradan bir M1014, bir XM8 veya Scar verirse çok güzel olur. Ya da direkt Groza'nın üzerine gelip de 150 parça verirse muazzam olur. Şu anda 1200 elmas harcıyoruz. Ve XM8. İşte bu ya. İşte bu.
Gerçekten çok güzel oldu ya. Bak böyle şeylerle gel bana. Yani bak Evo silahımızı çıkardık. Sörf tahtamızı aldık. Boya pesimizi açtık. Ve daha bir 400 elmasımız var. İlk öncelikle şuradan bir şunu alalım. Buradan direkt boya pesimize geçelim. Evet. Bununla beraber kendisine ikinci boya pesi olması lazım. Çünkü boya peslerini ben açıyorum. Evet. Hemen şöyle direkt tüm ödüllerimizi bir toplayalım arkadaşlar. Evet, burada silah desenimiz, kız kıyafetimiz gibi birbirinden farklı eşyalarımız var. Tamam, bunlar kasada gönder kalsın. Zaten artık geri kalan da kendisi 100 seviye yapıp toplar. Şimdi arkadaşlar kasaya gelelim. Koleksiyon tarafında evet bak kendisine şu sörf tahtası kullanıyor ama bu sörf tahtası daha güzel. Ve fark etmedim ama kendisi bu gök tahtasını da çıkarmış korsan gemisine. Yani bunu çıkardığını bilmiyordum bile. Evet, her neyse hemen şöyle bir kasaya girelim arkadaşlar. Kasadan da neylerimiz var burada? XM8 bak XM8'i çıkardık. Bunu kutularını bir açalım. 16 parçamız var. Burada başka ne var? Groza var. Groza'yı da aç. Kaç parça verirse artık. 7 parça verdi. Şimdi hemen buradan bir Evo silahlarına girelim. Şimdi burada Groza'mız yükseltmeye git dediğimizde evet parçamız eksik. Ama bence XM8'imizi şöyle bir iki parça, evet iki seviye çıkartabildik. Evet, şimdi XM8'ini aldık. Zaten kendisine mevcut olan Evo'lar arkadaşlar. Zaten ben bunu Thompson kendisine çıkardım. XM8'i de çıkarmış olduk. Groza'yı da çıkarmış olduk. Artık bunları da ilerleyen süreçlerde, ilerleyen videolarda sizlerle beraber yükseltiriz. Bunun içerisinde bu yükselme kutusu neler vardı? Evet, bu lazım değil. Değiştir. Aa, yok ya, buradakiler işime yaramıyor benim. Evet, her neyse. Zaten oldukça düşük bir indirim verdiği için pek de orasıyla ilgilenmek istemiyorum. Şimdi normalde kendisi bunu kuşanıyor. Zırh delme isabet veriyor. Tabi burada Evo XM8'imiz var. Mesela Groza'da bunu kullanıyormuş. Ekip çatışması sezon 23'te verilen Groza'yı kullanıyor. Evo Groza'sı var. Evo Groza'sını kuşansın. Thompson'larda neyi varmış? Evet, zaten Thompson'larda Evo Thompson var. Artık bu Thompson'da alırsa hesabında 3 tane de Thompson deseni olur. Hatta arkadaşlar şöyle bir laboratuvara gidelim bir. Hiper kitap. Aç bakalım bu kitabı. Şimdi buradan bir iki sayfa çevirmemiz var. Şu sayfaları bir çevirelim. Bir sayfayı daha çevir.
Ardından şu tırfan için 25 parça lazım. 240 elmas. Verelim be. Bir güzel bir tırfan desen olsun. Aç. Evet, geriye düz hesap 150 elmasımız kaldı. 3000 elmastan geriye 150 elmas bıraktık ama güzel bir harcama yaptık diye düşünüyorum. Evet, hemen tekrardan şöyle bir cephaneye girelim. Evet, burada bir el bombası daha gelmiş kendisine. Yakınlara geldiğimizde bu tırfanı kuşansın. Evet, tekrardan şöyle tüfeklerden de XM8'i geri elimize alalım. Evet arkadaşlar, 3000 elması yalan ettik. Neler çıkardık? Boya pesimizi açtık. Bir sörf tahtası aldık. Gayet güzel. İki tane de Evo silah çıkardık. Gerçekten iki tane Evo silah çıkması da bence çok güzel oldu. Ve geriye de daha bir 150 elmasımız arttı. Tabi bununla yetinmeyeceğiz. Yine bu kardeşimin hesabında ilerleyen süreçlerde yine elmas harcamalar çekeceğiz diyelim. Evet arkadaşlar, bir elmas harcama videosunda burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.